Biz siğillerle sık bir şekilde karşılaşıyoruz. Neredeyse toplumumuzun %30'unda siğil adını verdiğimiz lezyonlar bulunmakta. Genital bölgede oluşan siğiller ne yazık ki HPV adını verdiğimiz Human Papilloma Virüs adı verilen kadınlarda rahim ağzı kanseri, vajina kanseri ve vulva kanseri dediğimiz, bununla birlikte makat kanserlerine, gırtlak kanserlerine neden olabilen bir virüsten kaynaklanmış olabilir. Genital siğiller önemli konular çünkü kişiden kişiye veya kişinin kendisinden kendisine hızlıca bulaşabilen siğillere neden olabilir. Yani bir kadında bir tane siğil varken birdenbire birkaç ay içerisinde yüzlerce siğil haline, tüm genital bölgesini kaplayan siğiller haline gelebilir. Şunu bilmek gerekiyor. Günümüzde siğillerin tedavisinde etkin tedavi yöntemleri bulunmaktadır. Yani bir kadına siğil bulaştı diye bu ömür boyunca bu siğillerle yaşamak zorunda değildir. Dinamik tedavi sayesinde hem erkeklerde hem kadınlarda HPV'ye bağlı siğillerin etkin bir şekilde bir veya iki seans içinde tamamen ortadan kaybolması sağlanabilmekte. Siğiller kolay bulaşır, zor tedavi edilir ama etkin tedavi yöntemleri bulunmaktadır.